Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. İyi ki varsınız değerli izleyicilerimiz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladık değerli izleyicilerimiz. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizlere özel olarak topladık arkadaşlar. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerimiz. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.